Allah'ın selamı, rahmeti, bereket ve mağfireti üzerinize olsun aziz ve muhterem dostlar. İslam tarihinde birçok önemli gelişme yaşanmıştır. Bu gelişmelerden bir tanesi de Hazreti Ömer'in Mekke döneminin 6. yılında Müslüman oluşudur. Hazreti Ömer nübüvvet sürecinin ilk 6 yılında Müslüman olmamıştır. 6 yıl boyunca İslam'a düşmanlık etmiştir ve Mekkeli müşriklerle bir plan içerisinde olmuştur. Yine günlerden bir gün Darün Nedve'de müşriklerle beraber bir toplantı halindedir Hazreti Ömer. Ömer ve etrafındaki insanlar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın öldürülmesi için bir karar alıyorlar. Ebu Cehil'in de yönlendirmesiyle bu kararı uygulayacak kişinin Ömer olması kararlaştırılıyor. Ve Ömer bunu kabul ediyor. Bu görevi yapabileceğini söylüyor. Bunun için de Darün Nedve'den Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürme niyetiyle çıkıyor. Yolda Nuaym bin Abdullah adında bir Müslüman ile karşılaşıyor. Tabi Nuaym henüz Müslümanlığını ilan etmemiş. O yüzden Ömer onun Müslüman olduğunu bilmiyor. Ve Nuaym Ömer'e soruyor. Ey Ömer, sen nereye gidiyorsun? Bu hızlı adımlarla ne yapmaya gidiyorsun ey Ömer? Ömer ona şunu söylüyor. Diyor ki ben Muhammed'i öldürmeye gidiyorum. Gidip Muhammed'i öldüreceğim diyor. Nuaym zaman kazanabilme adına ona şunu söylüyor. Ey Ömer diyor, sen Muhammed'i öldürsen de onun etrafındaki sahabeleri, onun akrabaları sana bunu bırakmaz. Senden hesap sorar. Sen bırak Muhammed'i öldürmeyi. Sen kendi ailene bak. Kız kardeşin Fatıma ve enişten Said'e bak. Onlar da Müslüman olmuşlar. Sen evvela git onlardan hesap sor. Sen evvela git kendi aileni düzelt. Ve Ömer bunu duyduktan sonra daha da sinirleniyor ve kız kardeşi Fatıma'nın evine doğru adım adım ilerliyor. Evin önüne geldiğinde içeriden Kur'an'ın okunduğunu duyuyor. Aslında Ömer o dinlediği Kur'an onun kalbinde bazı şeyler meydana getiriyor. Ama henüz Ömer iman etmemiş, henüz Ömer hidayet nurunu tatmamış ve bu yüzden de içeride bulunan kız kardeşine hesap sormak adına kapıyı çok sert bir şekilde çalıp içeri giriyor.
İçeri giren Ömer kız kardeşinin ve eniştesinin okuduğu Kur'an'ın sayfelerinin getirilmesini istiyor. Tabi o Kur'an'ı onlara okuyan Habbab bin Eret, Ömer'in kapıyı sert bir şekilde çalmasından sonra evin bir köşesine gizleniyor. Eniştesi Hazreti Said ve kız kardeşi Fatıma Ömer'e diyor ki ey Ömer, bırak bizi, bizden ne istiyorsun? Bunu söyledikçe Ömer daha da sinirleniyor ve kız kardeşine bir tokat atıyor. Kız kardeşinin yüzünden kanlar akıyor. Kanları gören Ömer biraz yumuşama haline geliyor. Kalbinde bazı yumuşamalar yaşanıyor. Ve Ömer kız kardeşine, eniştesi Said'e diyor ki siz neler okuyordunuz? O okuduklarınızı bana getirebilir misiniz? Bakıyorlar ki Ömer'de bir değişiklik var. Ömer 3 dakika önceki Ömer değil. Bunun için Kur'an sayfelerini Ömer'e getiriyorlar. Ömer o sayfelerde yazılan Taha suresinin hikmetli ayetlerini okuyor ve okuduktan sonra şunu söylüyor. Hakikaten ne kadar da güzel, ne kadar da doğru ifadeler var diyor. Bunu söyledikten hemen sonra evin bir köşesinde gizlenen Habbab bin Eret çıkıyor ortaya ve Ömer'e şunu söylüyor. Ey Ömer diyor, vallahi ben Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın senin İslam'a girmen için dua ettiğine şahitlik ettim, şahit oldum. Ömer'in kalbinde bir yumuşama meydana gelmiş. Ömer iman nuruyla yavaş yavaş tanışmaya başlıyor. O yüzden de orada bulunanlara diyor ki beni Resulullah'a götürün. Hazreti Ömer'in kalbinde artık bir parıldama var. Resulullah'ı görmeye özlem var. Çünkü iman edecek, kelime-i şehadet getirecek ve Müslüman olacak. Hazreti Ömer'i Allah Resulü'nün yanına götürüyorlar. Allah Resulü o zamanda Darül Erkam'da sahabeler ile birlikte oturuyor, sahabeler ile birlikte sohbet yapıyor, Kur'an okuyor. İslami davanın daha iyi bir yere gelmesi için, ilahi mesajların topluma ulaşması için Allah Resulü sahabeleriyle birlikte plan ve projeler üretiyor. Ve Ömer'in gelişi o çevrede bulunan sahabeleri endişelendiriyor.
Ve o sahabeler diyor ki ey Allah'ın Resulü, Ömer geliyor. Tabi Allah Resulü Ömer'in niçin geldiğini biliyor. Zira Cebrail aleyhisselam Allah Resulüne Ömer'in Müslüman olmak için geldiğini söylemiş. Allah Resulü o endişelenen sahabelere diyor ki bırakın gelsin, yol verin gelsin. Tabi buna binaen de orada bulunan peygamberin amcası Hazreti Hamza da şunu söylüyor. Diyor ki bırak Ömer gelsin. Eğer Ömer güzellik için, iyilik için gelmişse ona güzel bir muamelede bulunacağız. Ama eğer Ömer bir kötülük için, bir sinsilik için gelmişse vallahi o kılıcını çekmeden ben onun başını gövdesinden ayıracağım diyor Hazreti Hamza. Ve Ömer'e müsaade ediyorlar. Ömer Allah Resulü'nün dizi dibine geliyor. Allah Resulü ona tebessüm ederek bakıyor. Çünkü biliyor Müslüman olacak. Çünkü biliyor iman edecek. Ve Allah Resulüne bakan Hazreti Ömer'in kalbinde iman nuru parıldıyor. Hazreti Ömer Allah Resulüne bakıyor ve kelime-i şehadeti getirip Müslüman oluyor. Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla, Hazreti Ömer'in Darül Erkam'da kelime-i şehadeti getirmesiyle birlikte orada bulunan sahabeler hep bir ağızdan tekbir getiriyorlar. Allahu Ekber diyorlar. Ve gerçekten o dönemin mazlum ve mustazaf Müslümanları, o dönemin mustazaf sahabeleri çok seviniyor Ömer'in Müslüman olmasına. Ömer iman etmiş, Müslüman olmuştur. Allah Resulüne diyor ki, ey Allah'ın Resulü, biz neden Kabe'ye gitmiyoruz? Neden Harem-i Şerif'e gidip açıktan bir şekilde ibadet etmiyor, dua etmiyoruz? Vallahi bizim davamız haksa biz o müşriklerden daha fazla bu hak davamızın mesajını orada haykırmaya layığız diyor. Ve Allah Resulü Ömer'e müsaade veriyor, müsaade ediyor. Orada bulunan sahabeler ile birlikte Hazreti Ömer Kabe'ye doğru gidiyor. Bir tarafta Hazreti Ömer, bir tarafta Hazreti Hamza. Mekke'nin iki yiğit insanı ve Müslümanlarla beraber Kabe'ye doğru adım adım ilerliyorlar. Tabi müşrikler bu manzara karşısında şaşırıyorlar.
Çünkü 6 senedir sahabeler bir güne bir gün açıktan bir şekilde gidip o Kabe'de namaz kılmamışlar. Rahatça böyle adım atmamışlar. Rahat bir şekilde Mekke'nin sokaklarında yürümemişler. Toplu bir şekilde bir yere gitmemişler. Ama Ömer Müslüman olunca, Ömer iman edince iş değişiyor ve sahabeler gidiyorlar. Kabe'ye doğru yürüyorlar. Özlem içerisinde o Beytullah'ta, Beytullah'ın bahçesinde, Kabe'nin gölgesinde Allah'a ibadet etmeye başlıyorlar. Allah'a dua ediyorlar, namaz kılıyorlar ve gerçekten o sahabeler o gün çok büyük bir haz alıyorlar. Çok büyük bir mutlulukla hayatlarını sürdürme çabasında oluyorlar. Zira bugüne kadar yapmadıkları şeyi Hazreti Ömer'in Müslüman olmasından sonra yapıyorlar. Kabe'de açıktan ve bütün müşriklerin gözü önünde namaz kılıyorlar. Bu büyük bir iştir o günkü şartlarda. Evet, Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla beraber işte Allah Resulü ve sahabeler bu derece güçlenmişlerdi ve bu şekilde sevinmişlerdi. Hazreti Ömer de iman ettikten sonra, Allah'a iman ettikten sonra, İslam nuruyla tanıştıktan sonra aziz dava için gecesini gündüze kattı. Zalimlerin o zulümlerine karşı hiçbir zaman boyun eğmedi. Daima hakkı açıktan haykırdı. Daima o mustazaf sahabelerin yanında oldu. Onlara zulmedenlere karşı durdu ve hayatı boyunca bizim için çok güzel örnekler, çok güzel misaller bıraktı ve hakikaten Müslüman olduktan sonra İslam davasına büyük büyük hizmetleri dokundu Hazreti Ömer'in. Ve bugün de Hazreti Ömer'den söz ettiğimizde Hazreti Ömer'in yüzlerce güzel ahlakından, güzel numunelerinden, örneklerinden söz ediyoruz. En önemlisi de nedir? En önemlisi de onun adalet timsali bir yönetici olmasıydı değerli kardeşler. Zira o İslam davasının ikinci halifesiydi ve o hayatı boyunca bu mücadele ettiği esnada İslam'ın adalet anlayışının yeryüzünde toplum arasında hakim olma mücadelesini vermişti ve hakikaten de yaptıklarıyla ve yaşantısıyla adaletin toplum arasında tesis edilmesini sağladı. Bugün ne kadar da ihtiyacımız var Ömer'in adalet anlayışına. Bugün ne kadar da ihtiyacımız var Hazreti Ömer'in o adil olma vasfına. Zira hakikaten toplum arasında güzellikler, iyilikler, Kalkmış, zulümler artmış, yoksulluklar artmış, yolsuzluklar artmış, zulümlerin haddi ve hesabı yok, haksızlıkların haddi ve hesabı yok. Dolayısıyla bugün de özellikle de yönetici ve idareci insanların Hazreti Ömer'i takip etmeleri, Hazreti Ömer'i örnek almaları elzemdir, çok çok gereklidir. Hazreti Ömer'in adalet anlayışı örnek alınıp uygulandığında inanıyoruz ki toplumdaki sorunlar azalacaktır.